Öğretmenler Günü. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde güneşin sıcacık gülümsediği, bulutların pamuk helva gibi gökyüzünü süslediği huzurlu bir kasabada rengarenk bir ilkokul varmış. Okulun adı Gül Bahçesi İlkokulu'ymuş. Adını taşıdığı gibi duvarlarında çiçek desenleri, pencerelerinde kuşlar, avlusundaysa gül, papatya ve lavanta kokuları olurmuş. Bu okulun öğrencileri dünyada en çok oynamayı, gülmeyi, merak etmeyi ve tabii ki öğrenmeyi severlermiş. Ama bütün okulda en özel yer 3C sınıfıymış. Çünkü bu sınıfta çok sevilen bir öğretmen varmış. Zeynep öğretmen. Zeynep öğretmen yumuşacık sesi, güneş gibi parlayan gülümsemesi ve her çocuk bir yıldızdır sözüyle tanınırmış. Sınıfındaki her öğrenciyi içtenlikle sever. Her birinin hayalini önemser. Hepsine değerli olduklarını hissettirirmiş. Kim matematiği zor bulsa, sen bunu yapamazsın, anlamazsın demez. Gel birlikte bir daha deneyelim. Eminim yapacaksın, dermiş. Kim resim yaparken hata yapsa, yanlış oldu demez. Sanatta doğru yanlış yoktur. Bu da senin yorumun, der ve gülümsermiş. Bu yüzden 3C sınıfındaki bütün çocuklar okula resmen koşarak gelir. Dersler bittiğinde bile gitmek istemezmiş. Günlerden bir gün, Kasım ayının sonlarına doğru sınıftaki tüm öğrenciler fark etmiş ki Öğretmenler Günü yaklaşıyormuş.
Sınıfın en heyecanlısı olan Defne hemen fısıltıyla arkadaşlarına seslenmiş. Arkadaşlar, 24 Kasım yaklaşıyor. Öğretmenimizi mutlu etmek için bir şey yapmalıyız. Ve sınıfın en hareketlisi Kuzey iki elini havaya kaldırmış. Evet, ama sessiz olalım. Öğretmenimiz duymasın. Süper gizli bir plan yapıyoruz. Sınıfın en iyi çizeri Alp, en güzel şarkı söyleyeni Duru, şiir yazmaya bayılan Eylül ve diğer tüm öğrenciler büyük bir heyecanla plan yapmaya başlamış. Herkes aynı fikirdeymiş. Ona sıradan bir hediye değil, çok güzel bir sürpriz yapmalılarmış. Çocuklar teneffüslerde ve öğle aralarında sessizce toplanıp planlarını konuşurlarmış. Kimseye çaktırmamak için defterlerin arasından küçük kağıtlar çıkarır, kağıtlara notlar yazarlarmış. Ve böylece görevler belirlenmiş. Alp kocaman bir afiş çizecek. Eylül, Zeynep öğretmen için özel bir şiir yazacak. Duru bir şarkı hazırlayacak ve sınıfa öğretecek. Kuzey tüm bu süreci yönetecek. Defne ise herkesi organize eden gizli lider olacak. Ve diğer tüm öğrenciler öğretmenleri hakkında bir cümle yazacakmış. Cümleler şöyle başlayacakmış. Zeynep öğretmen benim için ve herkes bu cümleyi istediği gibi tamamlayacakmış. Ve bu hediyeyi Zeynep öğretmenin çok beğeneceğini düşünmüşler. Hazırlıklar günlerce sürmüş. Bazı çocuklar cümlelerini yazarken çok heyecanlanmışlar. Ellerindeki kalem titremiş. Bazıları yanlış yapınca en baştan başlamış. Bazıları ise yazdıklarını okurken duygulanıp gözleri dolmuş. Zaman akıp geçmiş ve takvimler 24 Kasım'ı göstermiş. O sabah okul koridorları mis gibi kokuyormuş. Sanki çiçekler bile bugün için daha renkli açmış.
Tüm öğrenciler okula erkenden gelmiş. Kalpleri pır pır atıyormuş. 3C sınıfının kapısı balonlarla süslenmiş. Duvara büyük afiş asılmış. Dünyanın en iyi öğretmeni Zeynep öğretmen. Sınıfın tamamı sıraya geçmiş ve öğretmenlerini beklemeye başlamış. Zeynep öğretmen sınıfa gelirken koridor bomboşmuş. İçinden ne tuhaf diye düşünmüş ve sınıfa doğru yürümüş. Kapıyı açtığı anda sürpriz! Bütün öğrencileri heyecanla alkışlamaya başlamış. Zeynep öğretmen bir an öylece kala kalmış. Gözleri dolmuş. Elini kalbine götürmüş. Yüzünden yayılan mutluluk neredeyse sınıfı ışıkla doldurmuş. Ve hemen sonra kutlama başlamış. Eylül şiir okumuş. Şiirinde her bilgiyi tohum gibi eken, kalbimizi sevgiyle büyüten en güzel bahçemizsin öğretmenim. Dizeleri yer alıyormuş. Duru şarkı söylemiş. Sözleri diğer arkadaşlarıyla birlikte yazmışlar ve şarkıyı hep bir ağızdan söylemişler. Bir güneş var sınıfımızda, yolumuzu aydınlatan öğretmenim sen olunca kalbimiz cesaret bulan, hayallerimiz kanatlanan. Alp çizdiği afişi duvara asmış. Afişine ellerini göğe kaldırmış öğrenciler çizmiş. Yukarıdaysa dev bir yazı varmış. Her çocuk bir yıldızdır. Bizi parlattığın için teşekkürler öğretmenim. Sonra herkes yazdıklarını okumuş. Zeynep öğretmen benim için cesaret demek. Zeynep öğretmen benim için kalbi kocaman bir anne gibi. Zeynep öğretmen benim için bana hayal kurmayı öğreten kişi.
Zeynep öğretmen benim için bana her zaman inanan biri. Ve en sonunda kısa ama güçlü bir cümle gelmiş. Sınıfın en sessiz ve utangaç öğrencisi Melih, sesi hafif titreyerek okumuş. Öğretmenim, sen iyi ki varsın. Ve o anda bütün sınıf sessizleşmiş. Zeynep öğretmen çömelmiş, Melih'e sevgiyle sarılmış. Sonra tüm sınıfa dönüp, benim için de sizler iyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim, demiş gözleri dolu bir şekilde. Kutlamanın sonunda öğrenciler sakladıkları büyük hediyeyi çıkarmışlar. Kocaman bir anı defteri. Her sayfasında her bir öğrencinin yazıları, fotoğrafları, çizimleri ve kendi el izleri varmış. Zeynep öğretmen defterin sayfalarını çevirdikçe gözlerinden yaşlar süzülmüş. Ama yüzündeki o gülümseme hiç kaybolmamış. Ömrümün en değerli hediyesi bu, demiş sevgiyle. Sonra eklemiş. Siz benim yıldızlarımsınız. Sizi ışıldarken görmek benim için dünyadaki en güzel duygu. Ve o günden sonra 3C sınıfında bir gelenek başlamış. Her gün öğretmen ve öğrencileri birbirine güzel sözler söylermiş. Hepimiz değerliyiz. Hata yapmak öğrenmenin bir parçası. Zeynep öğretmense her dersin sonunda aynı cümleyi söylermiş. Işıldamaya devam edin çocuklar. Ve onlar da öyle yapmış. Büyümüşler, okumuşlar, farklı meslekler seçmişler. Hayatın her yerine dağılmışlar. Ama ne olursa olsun kalplerinde bir yer her zaman 3C sınıfı ve Zeynep öğretmen için ayrılmış. Çünkü bütün güzel insanlar sevgiyi hissettikleri, gördükleri, öğrendikleri yeri asla unutmazmış.
Her öğretmen, öğrencilerinin kalbine dokunan görünmez bir kahramandır. Sevgiyle dokunan her kelime, bir çocuğun hayatını sonsuza kadar güzelleştirebilir. Ve gökten 3 kitap düşmüş. Biri öğrencilerini çok seven tüm öğretmenlerin başına, biri öğretmenlerinin kalplerinde en güzel yeri taşıyan tüm öğrencilerin başına ve biri de bu masalı dinleyip yüzü gülümseyen herkesin başına düşmüş. Ve bu masal da burada bitmiş.